Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın artık Türkiye'ye eskisi kadar rahat gidemeyeceğini bu yayınımızda açıklayacağım. Peki neden? Nedeni çok basit. Duygusal. Yani işin para boyutu, ekonomi boyutu. Bugün Avrupa'da yaşayan dört kişilik bir ailenin Türkiye'ye gidiş geliş masraflarını tek tek açıklayacağız. iki bin yirmi beş yılı için Türkiye'ye kimler gidecek, kimler gidemeyecek ya da zorlanacak bunu anlayacağız. dört kişilik bir ailenin Türkiye'ye uçakla gitme masrafı üç bin euro. Arabayla gitme masrafı, gitme gelme masrafı iki bin euro. Türk Hava Yolları sağ olsun o kadar ucuz bilet satıyor ki gerçekten almamak elde değil. Oysa ki Cumhurbaşkanı Erdoğan bir önceki seçimden önce şunu söylemişti, söz vermişti. Ucuz bir şekilde bilet temin edeceğiz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız kolay bir şekilde Türkiye'ye gidecek, gelecek sözü vermişti. Var mı gelişme arkadaşlar? Yok. Zamlara devam arkadaşlar. Türk Hava Yolu ne zaman indirim yapıyor? Kışın. Kışın kim gidiyor Türkiye'ye soruyorum size. O da adı indirimse. Arabayla da gidecekseniz iki bin euro. Yani uçak üç bin, araba iki bin. bin euro fark var. Şimdi Türkiye'ye çoluk çocuğumla beraber gittim. Bir tatil yapayım dersen bir hafta on günlük uygun bir otelin yemesi içmesi her şeyi dahili bir aileye maliyeti üç bin euro. Sağ olsunlar Türkiye'deki otelciler de o kadar ucuza hizmet veriyorlar ki yani hayran olmamak elde değil. Bundan birkaç yıl önce elli euro olan otel odasını iki yüz euroya satıyorlar. Bu kadar vicdanlılar. Turizm noktalarında yemek yemek pahalı, gezmek pahalı, alışveriş pahalı. Dünyanın her yerinde böyle ama Türkiye'de ayarı yok. Esnafımız, Türkiye'deki turizmci olduğunu söyleyen esnaflar o kadar dürüst ki yani hayran olmamak elde değil.
Elinde bir dedektörle geziyorlar. Hangi gurbetçi, yabancı gelse de şöyle güzel bir kazıklasam, kazıklasam diye bekliyorlar. Bizim turizmci anlayışımız bu. Sen çoluk çocuğunla beraber bir sahile git, denize gireceğim de. Şezlong parası alıyor, şemsiye parası alıyor. Dışarıdan diyor zaten yemek getiremezsin. Burada en az şu kadarlık harcama yapmak zorundasın diye şart koşuyor ya. Ya siz ne kadar utanmaz insanlarsınız ya. Siz turizmci misiniz? Ey ahlaksızlar. Çürük elmalar anlatıyorum. İşini dürüst yapanlara bir şey söylemiyorum. üç bin euro tatil masrafı arkadaşlar. Otele giderseniz. Gittiniz arkadaşlar. İşte yemeğiniz, gezdiniz, dolaştınız. En az iki bin euro, bak en az rakamları söylüyorum. iki bin euro da bu şekilde kenara koyacaksınız. Etti mi size sekiz bin euro? Uçak, tatil, otel artı yeme içmeniz. sekiz bin euro yaptı. Bitti mi? Bitmedi. Tabii döneceksiniz. Alışverişi vardı, odur, çoluk çocuğun ihtiyacı vesaire derken bir iki bin euro daha onun içerisine koy. Toplamda on bin euroyu cepte tutmanız lazım. Şimdi ben size soruyorum. Türkiye'ye gitmek kolay mı değil mi? Almanya'da iki bin beş yüz euro maaşı olan bir kişi kirasını ödeyecek, masrafları ödeyecek, çoluk çocuğun ihtiyacını karşılayacak, sigortaları ödeyecek. on bin euro nasıl biriktirecek? Hadi buyurun. Olay sadece Türkiye'nin pahalı olması değil. Dünya artık yeni bir dünya düzeninin içerisinde. İnsanlar şu anda pek çok yerde sadece geçinebiliyor. Tatile gitmek lüks, memlekete gitmek lüks. Bu noktaya geldi. Tabii bu herkes için geçerli değil tabii. Ekonomik durumu iyi olan vatandaşlarımız var. Allah herkesin durumunu iyi etsin. Ama genelimiz bu durumda. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, hep şunu söylüyorum. Hiçbir zaman Türkiye'ye olan bağlılığımız bitmemeli. Bunun için de imkanı olan vatandaşlarımız mutlaka ama mutlaka Türkiye'de bir evi olmalı, ev sahibi olmalı. Bu çok çok önemli. Gelecek için, çoluk çocuğumuz için, gelir elde etmek için, kira gelir elde etmek için önemli. Şimdi ekranlarınıza kırk yılda bir ayağınıza gelen özel bir fırsatı getireceğim. Lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz.
Gerçekten yatırımcısına kazandıracak olan özel bir dairedeyiz. Bu daireden değişik katlarda, değişik cephelerde üç tane var. Üstelik hangisini beğenirseniz fiyatı üç milyon yüz bin lira. Bu dairelerin bu fiyatları kısa bir süreliğine geçerli. Eğer siz geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz üzere İstanbul'un en önemli toplu ulaşım yolu metrobüs yolu. Burası bu dairelerin bulunduğu bina Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi metrobüs durağına yürüyerek sadece üç dakika mesafede, yani yüz metre mesafede. Bu bir artı bir olan yetmiş beş metrekare daireleri arzu ederseniz konut olarak kiraya verebilirsiniz. Arzu ederseniz ofis olarak da kiraya vererek daha yüksek gelir elde edebilirsiniz. Bu binanın yüzde altmış beşi ofislerden oluşuyor, yüzde otuz beşi ise konutlardan oluşuyor. Kapalı otoparkı bulunan yirmi dört saat güvenlik ve resepsiyon hizmeti alabildiğiniz bu özel dairenin içerisi de mimarlar tarafından özel olarak tasarlanmış vaziyette. Mutfak dolapları yine bu daireye özel olarak yapılmış durumda. Siz bu daireyi aldığınızda ankastre fırın, davlumbaz ve ocak, bunun yanı sıra buzdolabı da size ücretsiz bir şekilde hediye ediliyor. Bu dairedeki tüm kapılardan tutun yerdeki seramikten parkelere kadar hepsi birinci sınıf malzemeden yapılmış durumda. Yani görmüş olduğunuz bu dairedeki her şey bu daireye özel. Siz az önce bahsettiğim gibi üç daireden bir tanesini tercih ettiğinizde genel yapısı bu şekilde, ufak tefek farklılıkları tabii ki var. Çünkü daire sahipleri kendi isteklerine göre bazı değişiklikler yapmış durumdalar ama genel çerçeve bu şekilde. Bu daireye sahip olmak istiyorsanız bence acele etmenizde fayda var. Çünkü bu fiyata, bu bölgede özellikle de yatırım yapmak isteyenler için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Çift asansörlü ve bunun yanı sıra spor salonu var. Yine bunun yanı sıra bu binanın en üst katında yüzme havuzu bulunuyor. Ek bir ücret ödemeden bunların hepsinden ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Yani hamamından saunasına, saunasından yüzme havuzuna kadar bu binada her şey düşünülmüş vaziyette. Eğer siz de bu daireyle ilgili ben satın alabilirim diyorsanız, yatırım yapmak istiyorum diyorsanız, dünyanın neresinde bulunursanız bulunun bu dairenin tapusunu hemen alabilirsiniz. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla Housepoint ile irtibata geçtiğiniz zaman tüm detaylara da sahip olabilirsiniz. Yine bunun yanı sıra Bu ekranın altındaki görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğiniz zaman eğer yurt dışındaysanız ya da İstanbul dışındaysanız görüntülü bir şekilde daireyi gezme imkanınız da mevcut. Kıymetli izleyicilerimiz, bu ve benzeri daireler kırk yılda bir ayağınıza gelir. Bu fırsattan ben özellikle bizim izleyicilerimizin yararlanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir masrafı bulunmayan, lokasyon olarak çok çok önemli bir yerde, metrobüse sadece yüz metre mesafede yüksek kira getirili olan bu daireyi arzu ederseniz kiraya verirsiniz, arzu ederseniz de siz kendiniz kullanabilirsiniz. İstanbul büyük bir şehir. Bu şehirde hiçbir zaman konut ihtiyacı bitmez. Hiçbir zaman bu ve benzeri dairelere olan talep azalmaz, aksine artar. Türkiye'deki ekonomik şartlardan dolayı bu dairelerin fiyatları düşmüş vaziyette. Bunu net olarak söylüyorum. Siz yatırımcı olarak bu daireyi aldığınız zaman bir yıl geçmeden sizi kazancıyla mutlu edecek özel bir daire. Mutfağından banyosuna, lavabosuna kadar bu daire sıfır masraflı. Hiçbir masraf yapmanıza gerek yok. Bunun yanı sıra sosyal tesisleriyle de bulunmuş olduğu lokasyonla da yatırımcılarını bekliyor. Evet, uzun lafın kısası artık irtibata geçme zamanı. Şimdiden bu dairelere sahip olacak olan kıymetli izleyicilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Hemen tapunuzu alacaksınız. İskanlıdır. Yani tüm yasal işlemleri bitmiş dairelerdir bunlar. Bu dairelerin tapusunu alıyorsunuz ve kazanmaya anında başlıyorsunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, benden bu kadar. Artık karar sizin. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.